Büyükşehir Belediyesi'ne ve elemanlarına teşekkür ediyoruz. Çok güzel oldu. Yani asfaltıyla, kaldırımıyla, yoluyla Vahap Bey'in ellerine sağlık, teşekkür ediyoruz.
Yolumuz çok güzel oldu. Çok memnunuz. Vahap Seçer'den memnunuz. Allah için gerçekten. Yani adam çalışıyor dört dörtlük.
Ee, bu yol açmak için bizim için çok yararlı bir şeydi. Ee, başkana teşekkür ederim. Başkanımızdan memnunuz. Bu yol bizim için çok faydalı oldu. Yollar açıldı. Başkana teşekkür ederim. Başkandan memnunuz.